Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aranızda, aklınızdaki kişilerle aranızdaki olası duruma bakacağız ve yakın geleceği de verecek bize bir açılım olacak. Katina destesini kullanacağım bunun için. Aklınızdaki kişilere odaklanmanızı istiyorum. Bakalım e, aranızdaki e, durumlar ne merkezde? Sizin zannettiğiniz gibi mi? Değil mi? Onun belki sakladığı bir durumlar vardır. Belki de gerçekten de e, tam da düşündüğünüz gibi ilerliyordur işler. Bakalım e, Katina destesi bize aranızdaki ilişkiyle alakalı ne ipuçlarını verecek, neleri duymanız gerekiyor, bilmeniz gerekiyor. İlişki tipiniz hiç önemli değil. Ayrılmış olabilirsiniz. Hali hazırda devam ediyor olan bir ilişkiniz olabilir. Evliliğiniz için bakıyor olabiliriz. E, o yüzden burada kim olursa olsun, hangi ilişki tipinde olursa olsun bakacağız. Bakın zaten içinde detaylarını verir bize. Dilerseniz ben kartlarımı hemen dizmeye başlayayım. Bir tane de son olarak Katina'nın destesinden kendisinden bir tane alıyorum. Onu da şuraya şöyle koyayım. O Katina'nın son aldığımız kart tavsiyesi olacak. Bakalım bize ne söyleyecekmiş ilişkinizle alakalı. Şuraya koyalım dedim ama şöyle de düşürmeden bir şey <laughs> koyalım diyorum. Şimdi anlık enerjiye göre hali hazırda ikinizin durumu nedir bir bakalım. Şimdi şöyle bir şey olmuş. Terslikler ve kötü olaylar peş peşe gelmiş. Güçlü olup kendinizi e, savunabilmeniz gerekmiş. Ve bu kişi de bir e, yol ayrımına gelmiş. Verdiği kararla doğru yolu seçtiğini düşünüyor. Özel yaşamında beklenmedik bir fırsat söz konusu olduğunu söylüyor bizlere anın enerjisiyle. Size olan enerjisi direkt neymiş bir bakalım. Yani hangi ne merkezde kendisiyle alakalı. Tagral ve mektup geldi. Şimdi Tagral kimdir? Narsist ve bencildir. Evliliğe sıcak bakmaz. Yalnız yaşamayı seven bir erkektir. Yani tek başına bir eve çıkabilecek tarzda bir erkektir. Kimisi biliyorsunuz ailesiyle yaşamak isteyen, yalnızlığı sevmez. Coşku ve sabırsızlık, yani böyle şeydir. Narsist ve bencil olduğunu burada ifade ediyor. Evlenmeye de sıcak bakmıyormuş. Ama bu kişiden bir haber alacağınızı söylüyor. Size olan enerjisi bu yöndeymiş sevgili arkadaşlar. Peki aranızda hangi durumlar etkisini arttırıyormuş bir bakalım.
Şimdi destek kartımız gelmiş. Çarpı ikidir bunun anlamı. Güneş kartı geldi. Mükemmel. Harika. Ve Munzur. Hmm. İkiniz de huylu huyundan vazgeçmeyen insanlarsınız. <laughs> Bir de böyle sevginizi çok sahiplenirmişsiniz bu Munzur atıyla birlikte. Bakın güneş geldi. Çarpı iki dedi. Çok güzel böyle bir e, ilişkinizde sahiplenme, sıcaklık, istediğiniz her şeyin olması dört dörtlük bir karttır. Dört elementi de burada e, simgeler. E, dört tane e, değerli taşımız da vardır burada. O yüzden çok iyi geldi. Etkisini arttıran durumlarda güneşin gelmesi ve bu dört dörtlük durumun gelmesi çok güzel oldu. Peki şimdi bakalım aranızda etkisini azaltan durumlarınız nelermiş sevgili arkadaşlar? Yıldızlar, Zümrüt ve Selçuk Sasa. Eğer ki aranızda aranıza bir kadın girmişse, yani ayrı kaldığınız sürede, görüşmediğiniz, iletişimsiz olduğunuz sürede aranıza bir kadın girdiyse bu kadının ondaki enerjisi, e, onunla anlaşması, e, cinsel ilişkileri kesinlikle azalıyor sevgili arkadaşlar. Eğer ki bu sizseniz, ama pek zannetmiyorum çünkü sanki burada bir yasak aşk olan bir kadın çıktı. Hmm. Bu kadınla ilgili bazı sıkıntılar meydana gelecek. Ve bu kadının etkisi azalacak sevgili arkadaşlar. Her ne kadar güzel kartlar da gelse etkisini azaltan durumlar bölümünde çıktı. Ve burada yasaklı bir aşk hikayesindeki Selçuk Sasa çıktı. Bence bu siz değilsiniz çünkü sizinle arasını çok e, düzeltmeye çalışan birisi var. Fakat şimdi ben buraya bir tane kart almak istiyorum. Bu siz misiniz? Değil misiniz? Selçuk Sasa. Evden birisi, evinden birisi sevgili arkadaşlar. Ev ve taşınmayla alakalı bazı durumlar meydana geliyor. Bu belki ailesinden bir kadın olabilir. İlla yasak aşk ilişkisi yaşadığı birisi olmayabilir. E, kendi ailesinden birisinin bir ev sorunu olacak. Ve bu kadınla bu kadın sizin aranıza girmiş aslında, ailesinden birisinin. Böyle görünüyor. Pekala. E, bu aşk ilişkisinde sizin bildiğiniz noktalar.
Bir çözüm arayışı içerisinde olmak, kara bulutların dağılması ve nazik ve yumuşak tavırlarıyla inanılmaz etkileyici sağ erkeğimiz geldi. Kendisi de yasak ilişki erkeğidir. Ee, çok sever böyle ilişkileri. Yasak ilişki aslında herkese uymayabilir. Şöyle de olabilir. Ee, böyle vücuduna özen gösteren, hani böyle body yapan, işte ondan sonra sağlığına dikkat eden, ondan sonra böyle dış görünüşüne önem gösteren, böyle temiz giyinen bir tarzda böyle böyle kadınları etkileyebilecek tarzda bir erkek görüntüsü de veriyor olabilir bu arada. Yani günahını da almayalım şimdi ama aranızdaki bazı durumların netleşeceği ve güzel bir çözüm bulacağınız söyleniyor. Peki bu aşk ilişkisinde bilmediğiniz şeyler, yani bunları siz biliyorsunuz ama bir de bilmediğiniz şeyler bakalım. Baykuş bilgi demektir. Yakut ve Selena geldi. Geçmişten getirdiğin üzüntüler var. Üzüntüleri geride bırakabilirsen mutluluğun habercisidir diyor. Şimdi demek ki burada Yakut'un gelmesi aşk ve tutku çok güzel. En güzel e, karttır bu. Sizin bilmediğiniz şey belki de sizi çok sevdiğidir. Gerçekten size karşı çok çekiliyor olmasıdır. Aşkınızın karşılıklı olduğunu söyler. Hani belki siz artık onun sizi sevmediğini düşünüyorsunuz ama bilmeniz gereken baykuş kartıyla birlikte işte yakut kartımız geldi. Ve e, sanki biraz da böyle geçmişten getirdiği üzüntüler var. Sizin de üzüntüleriniz var. Bu üzüntüleri karşılıklı kendi içinizde artık geride bırakmanız gerekiyormuş sevgili arkadaşlar. Peki sonuç olarak ikinizin arasındaki duruma bakacak olursak ne vereceksin bize sonucunda bu aşk ilişkisinin? Tattaret geldi. Burada sizlerin çocuk sahibi olmayı çok arzulayan, evlenmek, yuva kurmak isteyen insanlar olduğunuzu söyler ve sanki sonuç olarak siz buna ulaşacaksınız sevgili arkadaşlar. Buraya bir tane daha alalım. Bir tane de enerji kartından almak istedim. Bakalım nasıl destekleyecek. Bakalım Katina ne söyledi? Aral erkeği işte, evet bakın. Evleneceğiniz erkek bu kişi olabilir. Çünkü çok düzeltmiş kendisini olarak görünüyor. Ay inşallah öyledir. Çok güzeldir. Çok hak ediyorsunuz gerçekten de bu kadar üzüntülerden sonra. Ve evet, aranızda bir bağlılık söz konusu. Sizin birbirinizden pek kolay kolay kopamayacağınızı söyleyebilirim. Pekala. Katina'nın kendisi bize ne söylemiş tek başına? Bu aşk ilişkisi için bizlere nasıl bir öğüt vermiş veya da neyi, nereye dikkati çekmeye çalışıyor?
Dastar. Bu kadın çok sakindir, başarılıdır. Sakin tavırları olan bu kişi sonuca varmak için acele etmeyecektir. Bakın elmasın hanımı Dastar aslında kurnaz bir kadın da verir. Uzaktan ilişkinizi gözetleyen bir kadın var perde arkasından. Bu sizin tanıdığınız olabilir, onun tanıdığı olabilir. Bu konuda çok dikkatli olmanız gerekiyor. Ser verip sır vermeyeceksiniz. Eğer ki şüphelendiğiniz kendi çevrenizde birileri varsa bu kadına hiçbir şey söylemeyin. E, mümkünse farklı şeylerden bahsedin veyahut da ne bileyim siz bilirsiniz işte bu kadına göre nasıl bir kadınsa. Ama eğer ki onun tarafından bir kadınsa bunu onun bilmesi gerekiyor veyahut da biliyorsa da üçüncü bir kadının varlığını veriyor. Buna karşı dikkatli ol diyor. İşte bu deminki çıkan aranızda etkisini azaltan durumlardaki kadın olabilir. Evinden bir kadın, bakın perdenin arkasından bakıyor. Bu da zaten evde olduğunu da gösterir bize. Kimilerinize göre eşi olabilir. Ailesinden başka birisi olabilir. Bunu siz biliyorsunuzdur büyük bir ihtimalle, ben öyle tahmin ediyorum. Ya da bilmiyorsanız da bunu birazcık araştırın bakalım. Bu kadın kimmiş? Bu Dastar hanımefendi kimmiş? Bakın aynen böyle sinsi sinsi perdenin arkasından bakıyor. Dastar her zaman kurnaz bir kadından bahseder. Evlidir çok büyük ihtimalle ya da e, beraber yaşadığı bir e, eşi vardır. Fakat eşi tarafından aldatılır. O da eşini aldatıyordur. Yani böyle biraz serbest fırka gibi bir bayandan bahsediyoruz. Bu yönüyle de tanıyabilirsiniz. Sadece ailesinden bir kadının hani merakıyla da böyle perdenin arkasından hane halkından birisi de olabilir. İki türlüdür sevgili arkadaşlar. Evet, açılımımız bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.